Haftanın palavralarını ifşa ediyoruz. Yalansavar başlıyor. Bu hafta ekranlardan adeta kalite akıyordu.
Sana bunu ödetirim.
Bak ödetmezsen
Onun da yedi ceddinin de ben...
TRT'nin yeni kanalı TRT Genç'in açılış töreninde ise şöyle tuhaf anlar yaşandı.
Sayın Cumhurbaşkanım, kumandanın üzerindeki tuşa bastığınızda kanalımızın ismi ve logosu ilk kez karşımızda olacak.
Evet, işte o tarihi an. Nefesler tutuldu.
Ancak Türk mühendislerce geliştirildiği iddia edilen Robo Genç'i Çinli mühendislerin ürettiği ortaya çıktı. O sırada Venezuelalı muhalif lider Machado, Venezuela Devlet Başkanlığı için son bir umut diyerek Nobel Barış Ödülünü ABD Başkanı Donald Trump'a verdi. Maduro kaçırıldıktan sonra Venezuela'nın geçici devlet başkanı olan Delcy Rodriguez de 14 Ocak'taki ulusa sesleniş konuşmasında Washington'a gitmeye istekli olduğunu söyledi. Rodriguez ve Trump aynı gün telefonda görüştü. Trump sosyal medyada Rodriguez için müthiş bir insan dedi. Ama her ne kadar fotoğrafta gülümsese de Machado'nun ödülünü kabul edip etmediği netlik kazanmamıştı. Bu arada CIA Başkanı Maduro'nun kaçırılmasından 12 gün sonra Venezuela'ya gitti. Rodriguez ve askeri yetkililerle görüştü. Yüzler gülüyordu. Polonya'daki bir milletvekili ise hislere tercüman oldu.
Ja opuszczam tą komisję. Z debilami pracować nie można.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Do widzenia Państwu. Do widzenia, debile.
Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem.
Kısa bir dünya turunun ardından içeriden devam ediyoruz. Sırada uyuşturucu testi pozitif çıkanların veya uyuşturucu soruşturmasında adı geçenlerin dua ve ziyaret zinciri var. İnternet ünlüsü Şeyma Subaşı ve fenomen Mümine Sena Yıldız'ın paylaşımlarının ardından uyuşturucu testi pozitif çıkan oyuncu Melisa Döngel de Müslümanların Miraç Kandili'ni kutladı. MHP'li avukat Serkan Toper ise MHP lideri Devlet Bahçeli'yi, eski Beşiktaş Başkanı Serdar Bilgili, MHP'li İzzet Ulvi Yönter'i, Bebek Otel'deki videosu servis edilen Ali Koç'un babası Rahmi Koç ve halası Semahat Arsel de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret etti. Uyuşturucu partileri düzenlendiği ve Ekrem İmamoğlu'nun jeti olduğu iddia edilen jetin sahibi AKP'li iş insanı Veysel Demirci ise yalanları şöyle çürüttü.
Siz Murat Gülibrahimoğlu'na doğrudan kiralamışlığınız var mı?
Hayır efendim, ben hayatımda hiç görmedim, tanımam.
Şimdi ben reisçiyim diyorsunuz.
Ya ben
Uçakta uyuşturucu kullanıldığına dair iddialar da vardı. Bu teyit edilmedi ama.
ya etmeyin kurban olun.
Ama ünlüler ve dedikodular üzerinden uyuşturucuyla mücadele ettiğini söyleyenler, Türkiye'den yola çıkan tuz yüklü geminin Brezilya'dan aldığı 10 ton kokainle Kanarya Adaları açıklarında yakalanmasıyla ilgili tek cümle etmedi. Üstelik gözaltına alınan 13 mürettebatın 4'ü Türktü. Türkiye'den liyakat manzaralarında ise bu haftaki konuğumuz Karabük Üniversitesi. Karabük Üniversitesi Rektörü Fatih Kırış'ın önerisiyle tıp fakültesinde uzmanlık alanı veterinerlik olan Profesör Doktor Hasan Solmaz dekan olarak atandı. Diş Hekimliği Fakültesine ise yine alanı veterinerlik olan Profesör Doktor Tahir Kahraman dekan oldu. Eğitim ve liyakat demişken Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in talimatıyla hayata geçirilen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli uygulamasıyla 1. ve 2. sınıflara karne yerine öğrenci gelişim raporu verildi. Veliler, öğrenciler ve öğretmenler sordu. Neden üzerinde Atatürk ve gençliğe hitabesi yok?
Karnelerden Atatürk ve İstiklal Marşı kaldırıldı. İlkokul 1. ve 2. sınıflarda artık klasik karne yok. Onun yerine öğrenci gelişim raporu var. Yani bu yeni tarz karnelerde not yok, geçti kaldı yok. Çocuğun akademik, duygusal ve sosyal gelişimi anlatılıyor. İşte tam da bu yüzden çok ciddi bir sorun var. Çünkü eğer bir belge çocuğun duygusal ve sosyal gelişimini anlatıyorsa orada Mustafa Kemal Atatürk'ün ve İstiklal Marşı'nın olmaması değil, özellikle olması gerekir. Sosyal ve duygusal gelişim ne demek biliyor musunuz? Sadece arkadaşlarıyla iyi geçinebiliyor mu demek değil. Sadece duygularını ifade edebiliyor mu da değil. Sosyal ve duygusal gelişim aidiyet duygusudur, haysiyet duygusudur, ben kimim sorusudur, zor zamanlarda vazgeçmemeyi öğrenmektir.
Bakandan yanıt geldi.
Da atalarına saygılı, Cumhuriyet değerlerine saygılı bir biçimde yetişmesi için çaba sarf ediyoruz. Bu çok basit bir siyaset. Kamuoyunda asrın hırsızlığı diye bilinen, görünen bir şeyi saklamak için bu kadar sığ düşünmemeleri lazım. Bu kadar sığ yaklaşmamaları lazım.
Ama gelişim raporunun son sayfasında siyasetin alası vardı. İstanbul'da yaşayan emekli bir öğretmen de isyan etti.
Biz artık öğün atlıyoruz. Günde 2 öğünle besleniyoruz. Birçok arkadaşımız tek öğüne düşürdüler bunu.
CHP'li Utku Çakırözer de Eskişehir'de tam 4 şubesi bulunan son kullanma tarihi geçmiş ürünleri satan o marketten bildirdi.
Burası işte o bahsedilen marketler. Az önce bilgi aldık, raflara baktık. Sarı etiketler tavsiye edilen tüketim tarihi dolmuş olan ürünler. Elimde doğranmış domates var. Burada nohut var. Bunun tüketim tarihi 2024'te dolmuş. Bununki 2025'in ortalarında dolmuş.
Yaşatılan derin yoksulluğu hala inkar edenler vardı. Ankara'dan emekli vatandaş şöyle anlattı.
Derken Şimdi içimde bir ağlamak geliyor. Buyur, evde getiriyorum. Bunun yarısını da cebime koyacağım. Ekmek, peynir evde de yiyeceğim. Aldım 20 bin lira. Dördüncü katta 1+1. İstersek de oraya bakabiliriz. Tuvalet, banyo, mutfak üçü bir arada. 1+1. 20 bin lira kira veriyor. Aldım 22.600. Nasıl geçineceğim? Gasp mı yapalım? Soygun mu yapalım? Esrar eroin mi satalım? Ne yaparım yani? Ben girmişim 76 yaşına. Nasıl çalışacağım? Halk Bankası'nda veznedarlık yaptım. Sarı 5 kuruş, 10 kuruşları saydım. 25 kuruşları. En büyük paramız 10 liraydı. Şimdi 200 lira. 200 lira bana bir çorba vermiyorlar. Zaten cebimde 200 yok.
Ve AKP'li bir yönetici gittiği evde yüksek kiralardan şikayet eden vatandaşa şöyle yanıt veriyordu.
Kiralar çok pahalı.
Biz şimdi S-400'leri aldık. Niye? Çatımız sağlam olsun, gelen füzeleri durduralım, hanelerimize bombalar, mermiler düşmesin diye. Amerika bize yaptırımlar uyguladı, CAATSA yaptırımları uyguladı. Bu da bizim ekonomimize yansıdı. Yani sahada yenemeyeceği bir halkı, bir toplumu, bir ümmeti yaptırımlarla yıldırmaya çalıştı. Biz de buna
O esnada İstanbul'da kirasını ödeyemediği için evden çıkarılan 66 yaşındaki Cemal Ertürk ısınmak için girdiği otomobilde yanarak can vermişti. Yüreğimizi yakan, vicdanları kanatan ve mumla adalet aratan bir başka olay da Güngören'de yaşandı bu hafta. Aralarında çocukların da olduğu iki grup arasında yan bakma nedeniyle çıkan kavgada 15 yaşındaki EÇ, 17 yaşındaki Atlas Çağlayan'ı bıçaklayarak öldürdü. Annesi Gülhan Çağlayan'ın şu sözleri ise bir süre önce yine aynı yaştaki çocuklar tarafından öldürülen 14 yaşındaki Matiye Ahmet Minguzi'nin annesi Yasemin Minguzi'nin adalet mücadelesini hatırlattı.
Ah, Atlas'ım için adalet istiyorum. Oğlumu her gün gitmiş olduğu kafenin önünde caniler tarafından bıçaklandı. Bizim sesimizin duyulmasını istiyorum. Yavrum için adalet istiyorum. Benim çocuğuma bunları yapan kişiler 15 yaşında. Ama 15 yaşındaki çocuk değiller. 15 yaşındaki caniler.
Hala daha çocuklar öldürülüyor ve neden yasa değişmiyor? Neden?
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir.
Bu haftanın yalan savarını da bir virgülle bitiriyoruz. Birlikte savalım istiyorsanız bu yalanları gelin bu videolara destek olun, beğenin, paylaşın, abone olun, yorum yapın ve katıl butonuyla bizleri destekleyin. Haftaya yeni yalanları ve yalancıları savmak için yine burada olacağız. Sizi de burada görmek isteriz.